Merhaba sevgili izleyiciler, 16-22 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bu hafta yeni ay doğacak. Yeni ay öncesinde haftanın ilk iki günü ayın ışığını artık göremeyeceğiz. Kapanan fazla olacak çünkü Başak Burcu'nda. Geçtiğimiz ayın Başak yeni ayının konularını artık bir gözden geçirip neler elde ettik, bu yeni ay bize neler getirdi, neler götürdü, onları bir gözden geçirip toparlayabiliriz. Bir muhasebe hesap yapabiliriz. Salı akşamından itibaren Ay Terazi burcuna geçiş yapacak. Perşembe günü de 26 derece Terazi burcuna yeni ay doğuyor. Bu yeni ay artık Ekim sonuna kadar gündemde olacak. Etkilerini hissedeceğiz. Uranüs etkili bir yeni ay. Güneş-Uranüs etkileşimi var bu hafta. Dolayısıyla ilişkiler, işbirlikleri, yani terazi konuları, paylaşımlar, ortaklıklar, evlilik gibi konular, toplumsal alandaki ülkeler arası ilişkiler, diplomasi, siyaset, anlaşmalar, yazışmalar, sözleşmeler, hak, hukuk, adalet, mahkemeler, sanat, sanatçılar, estetik, güzellik gibi kavramlar hayatımızdaki, bunlar terazi yeni ayında gündemde olacak. Bunlarla ilgili gerek kişisel gerek toplumsal alanlarda biraz daha farkındalığımızı arttıracak, zaman zaman bizi şaşırtacak durumlarla karşılaşabiliriz. Bu hafta iletişim gezegenimiz Merkür Terazi burcundan ayrılıyor ve ayın 17'sinden itibaren Akrep burcunda ilerlemeye başlayacak ve yaklaşık 3 hafta 5 Kasım'a kadar Merkür Akrep burcunda olacak. Merkür Akrep burcunda biraz daha böyle içe dönüktür ama son derece zekidir. Gözünden hiçbir şey kaçmaz. Son derece hızlı çalışan bir zihin verir. Araştırma yapmak, herhangi bir konuyu derinlemesine incelemek için, gizli olan konuları araştırmak için, sırları ortaya çıkarmak için son derece motivasyonumuz güçlenecek. Çünkü Merkür çok meraklıdır Akrep Burcu'nda. Bu dönemde de gerek eğitim, gerek iş konularında, gerek finansal konularda Merkür Akrep'te zihnimizin daha faydalı olabileceğini, daha yararlı çalışabileceğini işaret ediyor. Bu hafta Merkür-Jüpiter kavuşumu var Akrep Burcu'nda. Özellikle hafta ortasından itibaren hafta sonuna kadar olan süreçte de bu anlamda parlak fikirler üretebiliriz. İlginç bazı tekliflerle karşılaşabiliriz. Önemli haberler duyabiliriz. Parasal konularda, spiritüel ve ruhsal anlamda da farklı ve çok özel bilgilerle karşılaşmamız da mümkün görünüyor sevgili izleyiciler. Evet, haftanın genel yorumlarını ve yeni ay yorumlarını hazırladığımız haftalık videolarda öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuza göre de mutlaka takip ediniz. Hoşça kalın.